Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emrecan. Arkadaşlar bugün Sivasspor Beşiktaş maçına arkadaşım Muhammed'le beraber tepki vereceğiz kanka, hoş geldin. Hatta kankam hoş geldin, bunu yapalım.
Hoş bulduk.
O zamandır yapmıyoruz.
Hoş bulduk.
Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim, biz Fenerbahçeliyiz. Şampiyonluk yarışında biz de ilerliyoruz ve Beşiktaş'ın tabii ki de puan kaybetmesini istiyoruz. Umarız ki de öyle olur. Ama Beşiktaş taraftarlarım var beni izleyen. Onlar için de tabii ki de Beşiktaş'ın maçı böyle eze eze kazanması lazım. Kanka skor tahmini istiyorum. Bu maç sence kaç kaç biter?
1-1.
1-1 berabere biter diyorsun. Ben de arkadaşlar bu maçı 2-1 Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Ama umarım ki yanılırım, puan kaybeder. Bismillah diyoruz ve ne yapıyoruz?
Başlıyoruz. Başlıyoruz.
Ne yapıyoruz?
Başlıyoruz.
<laughs> Başlıyoruz.
Pası Robin Yalçın ceza sahasında Vida karşısında Robin Yalçın pasını verdi. Faysal Fajr ceza sahası içi dışarıya.
Uy!
Çok kötü.
Çok kötü bir şut. Dakika 10.
Bir kez daha izleyeceğiz pozisyonu.
Yani şu 10 dakika gerçekten çok sakin geçiyordu.
Erdoğan seken topu kontrol edip kaleye göndermek istedi Out'tan.
İki tarafın da öyle baskın yok. Burada güzel bir pas bu arada. Ceza sahası dışına bıraktı ama şu şut çok kötü.
Offside yok.
İkinci de
Şut gol olsun.
İşte Erdoğan'ın
Hadi tamam.
çok kötü.
şutu.
Çok kötü bir şut.
Atiba.
Bakalım.
Az önceki
Penaltı.
Penaltı.
Net penaltı.
Net penaltı. Net, net,
Net.
pozisyon itirazı
Bak
net.
oldu.
izlemeye gerek yok bak.
Sivassporlu futbolcuların
Yani Beşiktaşlılar sinir, yani bunu siz de söyleyin. Yani net penaltı.
Bak net penaltı.
Net. Eli.
Net.
Şu. Çarptıktan sonra bir de kapatmaya çalışıyor ama
Net penaltı. Ne?
Faysal Fajir'e bir şeyler söyledi.
Oynatıyor kanka.
Fırat Aydınus. 23. dakika. Köşe vuruşunu kullan dedi. Gradel'e.
Penaltı değil mi oğlum? Biz mi yanlış bir şey biliyoruz?
Max Gradel. Gradel geldi.
Penaltı değil mi?
Yaptı ortasını. Gradel Vida. Ceza sahasının dışına Ahmet.
Net penaltı.
Ahmet. İki Beşiktaşlı oyuncu var orada.
Eli böyle diye mi acaba?
Şimdi Ghezzal topu aldı. Atiba'ya top göndermek istedi.
Ama net penaltı ya. Bilmiyorum arkadaşlar, penaltı verilmedi.
Ali Şaşal.
Bizce %100 penaltı. Çünkü eli böyle, top çarpıyor sonra böyle yapmaya çalışıyor.
Yanında Kamara var. Atiba üzerine gitti.
Yani %1500 penaltı. Ama hakemin kararı, daha doğrusu VAR'dakilerin kararı bence.
Ersin.
Çünkü izlemeye de çağırmadı ve penaltı verilmedi. Biz de tabii de karara saygı duymak zorundayız.
Vida.
Belki biz bir şeyi yanlış biliyoruzdur.
Joseph.
Bu da olabilir ama bizce %1500 penaltı. Sence?
çarpmış yani.
Tekrar Vida.
Açık açık çarpmış.
Açık açık eli açık bir şekilde çarpıyor.
Atiba.
Bakalım.
Vida.
Verilmedi.
Rachid Ghezzal. Doğukan.
Emir. Ha.
Alo Ömür, maçı izliyor mu kanka? Ha, biz onu soracaktık kanka.
Aynen.
Sence o penaltı mı? Niye vermedi?
Kanka biz videodayız. Biz de pozisyonu izledik, dedik ha penaltı verecek. Bir baktık Fırat dinledi, dedi ki yok.
Şampiyonluğa gidiyor. Bunlar yapılacak kardeşim.
Neyse tamam, biz senin fikrini almak için aradık, sağ ol.
İsole diyor, isole diyor.
Ha tamam, hadi görüşürüz. Güzel orta gol getir bu arada.
Robin Yalçın bir ortada ceza sahasına kafa vuruşu yerden dışarıya.
Uy!
Ya bu ne ya?
Max Gradel kale sahası içinden dışarı yaptı.
Bu nasıl kafa vuruşu lan?
Yani zoru başardı.
45. dakika.
Cidden zoru başardı. Bak.
Sivasspor gole yaklaştı, izliyoruz.
Offside de yok bu arada. Wellington bozuyor. Bu Rozier de hani bıraktı artık vur gol alsın diye.
Gradel bomboş kaldı, dışarıya attı.
Cidden bak Rozier artık.
Bir dakika gösteriliyor.
Ama çok kötü. Şurasıyla mı vurmuş?
Onur Özlü Toprak
Yani
Yani şu önlü vur şu
bir dakika
şöyle vursa zaten uzak köşeye gider bu
öndeki köşeye.
gösterildi.
arada.
Aynen uzak köşeye vur abi.
Kenardan bir dakika devam ettirdi Beşiktaş ekibi Abubakar'a.
Zaten Ersin yetişemez ama çok kötü. Bu arada arkadaşlar şunu da söylüyorum. Dördüncü hakem bir dakikalık oynanmaya süre verdi. Çünkü maçta öyle çok durgunluk yaşamadık. İlk yarı çok sıkıcı.
Aynen hiç pozisyon yok bile yani neredeyse.
Bir penaltı pozisyonu var tartışmalı.
Evet. Aynen yata var.
Bir de Yatabare var.
Ve az önce Max Gradel buldu Ersin.
Bir de az önce Max Gradel'in kafa vuruşu var. O da zaten şimdi almışımdır.
45+1 oynanıyor.
Kanka sana sorayım.
Josef.
Zaten ilk yarı birazdan biter, 10 saniye var.
Vida.
Nasıl bir ilk yarı izledik sence?
Çok durgun bir ilk yarıydı. Beşiktaş ilk yarıyı iyi oynayacak sandım.
Josef.
Yani iyi oynayacak derken tempolu oynayacak sanmıştım.
Kodu hazırlanmaya başladı kenarda.
Evet.
Yani Beşiktaş istekli, yani alan bulmaya çalışıyor ama
N'Sakala. Larin'e doğru. Rachid Ghezzal.
Sivas çok iyi.
aynen Sivas çok iyi kapanıyor.
Rachid Ghezzal. Atiba Hutchinson.
O yüzden ikinci yarı iki takım da gol aramak için çıkacaklardır ve yani orta sahası iyi olan
Ahmet. Fırat Aydınus. İlk 45 dakikayı bitiriyor.
Aynen öyle.
kazanacaktır bu maç.
Bu arada arkadaşlar ilk yarıda bitti, onu da söyleyelim.
Oynanıyor Sivas'ta.
Umarım da arkadaşlar ilk yarıda tepkilerimi beğenmişsinizdir. Çok ilk yarı bir tepki <laughs> veremedik ama
İlk yarı 0-0'lık
kapatmadan önce ilk yarımızı bu videoda güzel bir like patlaması bekliyoruz sizlerden. Böyle güzel bir like patlaması yapın ki biz de böyle gaza gelelim.
sakatlıktan dönen
Daha çok video çekelim. İlk yarımızı kapatıyoruz arkadaşlar. İkinci yarı tekrardan buradayız. Şimdilik görüşürüz.
devam edemeyecek.
Evet arkadaşlar, ikinci yarımız başladı. Biliyorsunuz ilk yarı gerçekten çok sıkıcı bir ilk yarı izledik. 0-0'lık bir ilk yarı izlemiştik.
Aa, kaybettim.
Tartışmalı bir pozisyon vardı erken dakikalarda. Sonra kimdi o? Max Gradel'in kaçırdığı bir pozisyon vardı. Bakalım ikinci yarı Beşiktaş Sivas'a karşı, deplasmandaki Sivas'a karşı neler yapacak izleyeceğiz, göreceğiz. Mutlaka galibiyet lazım zaten Beşiktaş'a. İkinci yarı kendini daha düzgün toparlar ve bu maçı kazanacağını düşünüyorum ben.
Hatta pozisyon da buldu. Rozier.
Pozisyonu da buldu başta Rozier'de ama biz orayı çekemedik çünkü iftarımızı açtığımızdan dolayı birazcık geç kaldık. Kusurumuza bakmayın. İkinci yarımızı izlemeye artık başlıyor.
Rose.
Vida. Erdoğan kurtardı. Erdoğan ceza sahasında. Kale sahasına doğru çok sert gönderdi. Erdoğan.
Erdoğan!
Erdoğan Yeşilyurt. Demir Grup Sivasspor takımı gole yaklaşıyor.
Sivasspor yine yine kaçırdı.
Bu kez de
Burada el yok.
Taç atışını kullandı Rozier.
Pozisyondan öncesinde bir Atiba ile bir mücadele var ama el yok orada.
Josef.
Burada çok güzel geçti Erdoğan ama yani şu çok kötü.
İkinci yarıda karşılaşma daha hareketli. İki takımın da birer pozisyonu var ikinci yarıda.
İki kişi boş. İki kişi arka direkte boş.
Larin. Rozier. Esas Başir yapıyor ortayı ceza sahasına.
Bir kafa dışarı.
Direğin üzerinden dışarıya. Savunmadan geldi Kamara. Dışarıya attı.
Yine kaçtı, yine kaçtı.
Bugün Apin Dango'ya oynamıyor galiba.
Evet arkadaşlar, 90. dakika girdik ve 4. hakem 9 dakikalık oyundan ben süre verdi. Bir bölümde arkadaşlar Ersin'in olduğu kalede ışıklar gitmişti ve yaklaşık bir 5-6 dakika onunla uğraşıldı. O hata giderildi ve bundan itibaren de 9 dakikalık bir oynanma süre verildi ve durum biliyorsunuz ki 0-0 Sivasspor ve Beşiktaş'ın böyle birbirine böyle çok aham şaham gelip kalecilerin zıpladığı, direklerin olduğu bir pozisyon yok. Ama Sivasspor bana göre Beşiktaş'a göre bir tık daha çok geldiğini düşünüyorum ben. Beşiktaş da elinden geleni yapmaya çalışıyor ama Sivasspor çok iyi kapandı bu maç. Yani Beşiktaş'ı iyi analiz etmişler ve rakibine gol şansı tanımadı diyorum ve şu 9 dakika izliyoruz. Sonra tekrardan buradayız. Kanka sence bu 9 dakikada bir şey olur mu?
Yani çok bir şey olacağını sanmıyorum.
Larin.
Bence de.
Aynen.
Serbest vuruş. İkinci rakipten kurtardı N'Koudou. Ceza sahasında N'Koudou. Kale sahasına doğru çıkardı. Kimse yok orada. N'Koudou. Reklam panolarından
Yani N'Koudou
Çok iyi geçti ha.
uçtu gitti, arka tarafa düştü.
Ali Şaşal'ı hiç böyle geçeceğini sanmadım.
Neyse ki ayağa kalkıyor.
Ali Şaşal dışarı çıktı bu arada.
N'Koudou.
Aslında kaleye gitse var N'Koudou şutu net gol bak.
Bakın topu böyle aldı.
Uy uy.
İki oyuncudan kurtardı.
3 kişi hakaret etti. 3 kişiyi.
Kale sahasına bir gol dışarıya.
Şut dışarı.
Bayrak kalktı bu arada.
Vida.
Ama o offside.
Vida offside bayrağı kalkıyor.
90 artı 9'da ve maç bitti bu arada.
Fırat Aydınus maçı bitirdi.
Ve bu inanılmaz.
Beşiktaş yine puan kaybetti.
Sivas'ta maç sona erdi.
Evet, Beşiktaş bu arada 2 haftadır puan kaybediyor.
Süper Lig'de 36. hafta mücadelesinde Demir Grup Sivasspor 0 Beşiktaş 0 maçın sonucu.
Hani bekle. Kaç? Son 4 maçta 3 puan 3 son 4 maçta sadece bir galibiyet alabilir aynen.
Aynen doğru.
Sadece Alanya yenebilirler.
Kasımpaşa maçı yenilgi.
Alanya yendiler.
Alanya yendiler.
Ankara Gücü Sivas beraber.
Aynen öyle. Arkadaşlar maç 0-0 bitti gerçekten ama şunu söylemek istiyorum. Beşiktaş bugün çok kötüydü. Yani Beşiktaş'ın ruhu yoktu. Yani şunu öğrendik biz Muhammed aradığımızda konuştuk. Abubakarsız falan bu takım bence hiçbir şey yapamaz. Biz öyle düşündük. Abubakar yoktu çünkü. Sonra Larin çıktı bu arada, Adales'te sıkıntı varmış. Umarız ki onun da tabii de ciddi bir şey yoktur. Sonuçta Beşiktaş için önemli bir oyuncu o da. Ama maç 0-0 bitti yani. Sadece pozisyon, yani bu maçta tek böyle tartışmalı pozisyon maçın ilk dakikalarında Vida'nın el pozisyonu. Bize göre penaltıydı ama verilmedi. Kanka sence nasıl bir 90 dakika izledik?
Yani o hep canlı oyun istekli Beşiktaş yoktu.
Yoktu. Yoktu.
Mesela Aboubakar çok iyi bir futbolcu, yani müthiş bir futbolcu. Sırtı dönük yayın üzerinde tutarsın, ara pası yaparsın, orta açarsın, kafa vur gol atar. Her şey yapar yani, her şey. O yüzden onun eksikliği var tabi. Hani Aboubakar yoktu dediğimiz hani ilk yarıda vardı tabii ki. Zaten ilk yarıda biraz Beşiktaş şu ön tarafta topu tutuyordu, pas veriyordu. Ama ikinci yarıda Beşiktaş o yoktu. Mesela Erdoğan'ın kaçırdığı çok pozisyonlar vardı. Rakibi geçiyordu. Yani Sivas da şans bulamadı. Yani çok pozisyonlu bir maç değildi. Yani bol gollü olacak sanıyorduk ama öyle olmadı. Bizim işimize yaradı. Beraberlik bile. İnşallah şampiyon oluruz yani ama pek umudum yok gibi.
Evet, umarım arkadaşlar videomuz hepinizin hoşuna gitmiştir. Eğer gitse like tuşuna unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve
Bay bay.
bay bay.